Evet abi, susuyorsun ister istemez. 2 milyon lirayı çarpacak mıyım çarpmayacak mıyım diye çünkü kendi kendime şey yapıp geliyorum.
Çarpmazsan iyi edersin Orkun.
i8 2 milyon lira mı oldu oğlum ya? Oğlum şaka mı bu ya? Biz bakarken 600-650 bin lira falandı lan. 19 2020'de.
Taycan'ı. Taycan Taykan.
Taycanlar zaten coştu elektriklilere vergi gelince de. 600 kayıt tabii oğlum i8 bakarken. 2014'tü aynen öyle. Allah Allah.
Yani şimdi
Allah Allah. Ona bile aynı öyle. Ona Pahalı diyorduk tabii.
ya. aldı Başını gitti Kemal'cim, aldı başını gitti.
2 milyona daha güzel alırsın bu arada. Ya Efe bir dur aman abi. Oğlum sen öyle düşünebilirsin. Adam 2 milyonu onu sevmiş onu düşün. Bizde niye böyle bir hemen bir yargıçlık var ya? 2 milyon da buraya harcayacaksın, 2 milyona bunu alacaksın, şunu alırdın falan diye. Oğlum sen başka bir şey beğenirsin. O adam başka bir şey beğenir. Allah Allah.
Ben mesela Kemal'cim.
Ne? Söyle.
Alo.
2 milyona ne alırdın?
Alo.
Sen mesela.
2 milyon almazdım.
Ya 2 milyon lira araba alacak olsan 2 milyona ne alırdın?
Almazdım. Biriktirirdim.
Kap.
Ya oğlum biriktiremiyorsun. 2 milyonun var ve bir saat içinde araba alman lazım.
YTD.
R35 alırım.
Ev alırdım, ev ev.
GTR YTD mi?
YTD kanka. YTD kanka.
YTD?
YTD.
YTD?
YTD <laughs> kanka.
YTD ne oğlum?
Yatırım tavsiyesi değildir.
Size ne sohbet kaldı, ne bir muhabbet kaldı, ne bir soruya cevap.
Pick up, pick up, en iyisi pick up.
Oğlum 2 milyona ne pick-up alacaksın Cem?
Ford F100.
Heee, Ranger.
F150.
Tabii yok eski ama en eskisi.
Ranger.
Antika.
Heee, şey Raptor ne Ranger, Raptor pardon.
1,5-2 milyon.
F150.
Alacağım. Bak görürsün. Abone artsın alacağım.
2 milyona mı alabiliyorum sadece?
2 milyon direkt 2 milyonu verdin verdin diyorlar.
R35.
Kanka yok ki benim araba 3'ten başlıyor ya.
R35.
GTR'la GTR.
Ne sen ne istiyorsun 3'e ya?
Yani normal GT olur. Eğer daha fazla paramız varsa da GT 63S istiyorum.
Mercedes AMG GT ya da GT 63.
Aynen. Paraya göre yani.
Siktir pezevenk.
Oh, siktir pezevenk.
Kanka çok iyi değil mi ya?
Senin hiç götün ona oturur mu? Hiç onu düşündün mü? Bir kendini bir AMG GT'den bir ya bir Jirox'u A Mercedes AMG GT 63 ya ben seni şu arabadan inerken
Oturur GT 60. Oğlum GT 63. GT 63 63. Lan aynı aynı.
ne aynı ya? AMG A200 de aynı.
A ile aynı içi. İçi aynı içi. <laughs>
İçi aynı. Ya senin Allah bin belanı verme.
Hayır, rahatlık bakımından diyorum. Lan mal herif, rahatlıktan bahsediyorum.
Ya senin Allah bin belanı verme. Lan bu arabanın içi, lan bu arabanın içi uçak lan, uçak uçak.
Lan ayak ayak.
Şuraya orta şeye bak, şuraya bak.
Hayır, içi aynıdan kastım o mu? Gerizeki. Bu arada benim de orta aynı.
Lan değil değil, nasıl aynı ya? Ya kendi salak arabasını bilmiyor.
Lan sağdaki tuşları at. Sağdaki tuşları at, soldaki tuşları. Sağdaki soldaki tuşları at ortadan. Aynı amına koyayım.
Ama benziyor kanka ama.
<laughs>
Orospu ne daha geçin lan?
<laughs> Benziyor kanka.
Kanka bak bir şey diyeceğim. Chat, tuşları atın.
Bir de ekranı düşür, LCD yap.
Tuşları atın.
Dur dur, ekranı 4K'dan LCD'ye düşür.
Tuşları atın. Lan bu 4K mı amına koyayım AMG GT?
Paneldeki karbonları düşür. <laughs> Aynen oğlum. Koltuk özelliklerini düşür.
Nasıl lan 4K?
Ondan sonra koltuğu yarış koltuğu yapma. Onu normal düşür. Ortadaki şu bir
Benim koltuk yarış koltuğu ki.
ne gerçek ha?
Evet, bu koltuk benim koltuk değil ki amına koyayım.
Seninki
<laughs>
O siktir bok.
Ya baba araba dediğin eski kasa
Ciddiyim oğlum.
ya bunun içi aynıysa bu araba niye 4 milyon 5 milyon euros?
M3 ya. Kemal bir şey açsana.
Kanka abartı fiyat ya.
Allah
Yaz yaz.
Sigorta şişirmesi.
Allah.
Eski kasa M3 yaz. Aç interior'ına bak onun.
M5 ile G30 kıyaslaması gibi. Aynen ya. Öyle de değil oğlum. M5 ile G30 kıyaslaması gibi değil bu. Yani bu ne gibi biliyor musun?
Lan oğlum ben araba daha mı güzel dedim amına koyayım. Oturma bakımından aynı dedim, diz mesafesi falan.
Değil.
Öyle.
Lan değil değil.
Lan bindim amına koyayım.
AMG GT'ye bindin.
Evet bindim.
GT 63'e.
Arası.
Lan bindim amına koyayım, bir binmede para istemiyorlar herhalde.
Sen bu iki araca binip nasıl aynı boyutta aynı diz mesafesinde olduğunu söylüyorsun? Ulan lan daha geniş, daha geriye doğru yatıyor.
İkisine de bindim çünkü.
Ya bizim bindiğimiz araçlar aynı araç değil o zaman.
Oğlum sen Allah'ım ya Rabbim sığabiliyorum anlamında diyorum. Oğlum salak mısın?
Götlerim onu bin diye yapıyorlar. Tabii sadece araba ne için yapılıyor?
Lan az önce sığmazsın dedin orospu, az önce sığmazsın dedin amına koyayım.
Bin diye. Ben öyle bir şey demedim.
Senin ananı sikeyim şimdi, bekle.
Yalan söyleme. <laughs>
Bekle senin amına koyayım.
Cino. Cino gel benim
Ben öyle bir şey demedim.
Bekle. Bekle sana zamanını atacağım.
ortak mevzu kapansın.
Sana zamanını atacağım. Burada da göt olacaksın, tamam mı?
Dur. Şimdi jrokez'un söylediği olayı ben size söylüyorum şimdi.
Kemal oraya bir Rezvan yazsana.
GT 63 nerede?
Rezvan.
S.
Baba sen salak mısın? Ben A200 ile GT 63'ü karıştırdım.
Evet. Evet. Evet salam.
Oğlum. Ay harbiden şu anda var ya insanların bizden ne çektiğini anladım amına koyayım.
Evet.
Ayıp.
Saldım bro şu an.
Evet malım Tuğba.
Sen araba kötülemeye de başladın ha. M5 alınca tabii götün kalktı değil mi?
Yo aldı ya arabasını. Tabii tabii.
Oğlum bunun ya hiçbir mantığı yok.
Yaparsın.
Bunun hiçbir mantığı yok. Manyak mısın ya? Biz kalkmışız yani. Benimki de M serileriyle şey yapılmaz.
Oğlum sen şu an niye? Sen şu an A200'le neden GT 63'ü kıyaslıyorsun?
Sen ne dedin kardeş?
Sen bana dedin ki sığamazsın dedin.
Sen ne dedin kardeş?
Sen GT'ye sığamazsın dedin. Ben de aynısı dedim amına koyayım. Sığabiliyorum dedim.
Aynı değil.
Sen gerçekten salaksın ya.
Evet dedim.
Oğlum değdi mi lan birbirinizi kırmaya?
Burada insanlara yalan söylemeni engelliyorum ben senin.
Şu demir parçaları için ha?
Kanka.
Burada bu kanalda doğrular konuşulsun artık.
Baba sen sığamazsın demedin mi?
Kabul etmiyorum.
Kabul et artık kilolu olduğunu Cinox.
Helal etmirem.
Allah Allah.
Oğlum bu araba ne güzelmiş.
Eden yarvadına sikem etme.
Gel benimkine otur Cinox.
M5 almadım ben. Bak bu da anlı sizin ben belanızı sikeyim ya. Ya dedik ki iyi ki. Dedik bu böyle magazinsel bir şey olmasın. Bir araba aldık hayırlı uğurlu olsun. Taş değmesin falan diyelim. 5 kasa aldık falan. Ben de paylaşmayayım. Millet böyle göze sokmak gibi de olmasın dedim story mitori. Bu pezevenklerden biri o yayında M5 mi ne demiş? Sayfaların hepsi M5 diye paylaşıyor. Ya Allah belanı. Düzünü paylaşsaydım bari daha iyiydi ya. Allah'ım ya Rabbim.
Ne aldın?
Biri de yoruma şey yazmış.
Ulan 5 5 G30 G30.
Oğlum biri de yoruma şey yazmış. Oğlum M5 olmasa koltukta niye M yazsın?
<laughs>
Gülme lan esprime, piç, kalbimi kırdın.
Şeydi. Jrokez sen. Lan! Oğlum aynı mı lan? Bak bakayım o zaman.
Aynı değil. Lan oğlum ben onu mu dedim? Ben onu mu dedim? Ben onu mu dedim?
5 5 3.
M5'in hayırlı olsun.
Hayırlı olsun bu arada.
Bu arada benim arabanın önü GT 63S gibi.
5 5. Sen bu arada arabanın önünü gerçekten iyi yapmışsın. Geçen otoparka girdim. Bak Allah belamı versin yaşadığım şeyi söylüyorum. Bunların otoparkına girdim, tamam mı?
Arabayı koydum. Bir baktım.
Hepsi aynı amına koyayım.
Aa dedim GT63 mü gelmiş lan dedim. O zaman da şey yani yeni, anladın mı? Hani GT63'ü bir yerde gördüm.
<laughs>
O da İtopya'nın önüne gelmişti araç. Yabancı plakaydı o da. Orada gördüm aracı yani.
Götten sallıyor yine.
Ondan sonra dedim lan dedim araca bak dedim aynı.
Sonra arabanın arkasına bir gitti. Baba parası değil şive komedisi yazıyor amına koyayım.
<laughs> Bir baktım bu pezevenk ne yapmış biliyor musunuz? Panjuru falan GT 63 panjuru yapmış şundan. Şundan yaptırmış. Bak dur hatta göstereceğim.
Arabalarda panjur mu var amına koyayım?
Benim araba. Atayım mı sana fotoğraf?
İnsanları dolandırıyor amına.
Aa, yazmışım merak edip bak. Dur ha şöyle şöyle bak. <laughs> Ya sen adisin var ya.
Ananı sikeyim. Çok iyi değil mi? Çok iyi değil mi ama?
Bak şöyle duruyor şöyle.
Oğlum benim arabam var ya.
Anladın mı meseleyi?
Kemal senin arabanın aynısından 500'e buldum.
Şu panjur işte oğlum şu. Ne lan 500?
500 bine.
He, ama sigorta
Hani at bakayım.
Attım.
şişirmesi var kanka biraz.
Sigorta şişirmesi mi?
Bu arada
Ne işi, bir şey yok oğlum, mis gibi işte.
Aynen çıtır.
Lan oğlum adam kaza, bu eski kasa.
Ya ne olacak?
2017 kasa bu.
Tamir ettirirken yenisini taktırırsın.
<laughs> Adam ki <laughs> salak bu çocuk ya.
<laughs>
Arabanın yok herhalde düzgün foto. Gösteririm de. Atarım sonra, çekerim ki.
hangi arabanın? Hangi arabanın?
Benimkinin <laughs> benimki var.
<laughs> Hoşuna gidiyor değil mi benimkini deyince orası?
Oğlum bu yalan olmadı mı bu yalan? <laughs> Bu yalan.
Sen de nasıl bir yalancısın amına koydum.
Bu yalan uymadı mı tam olarak? Aşkım? Ya şunlara bir şey de ya.
Be.
Ben de araba bakıyorum ha Kemal.
Bak sen kanka 2017'den beri bakıyorsun.
Tuttum hemen. Teşekkür ederim.
Tamam attım bak. Hadi bunu da ilk defa burada paylaşayım.
Sağ ol aşkım, çok teşekkürler. <sighs> Dur bekle. Bu tamam göstereyim.
Bütçeme uygun araba bakıyordum ben de.
Şu aramızda ama ayıp bak, ayıp.
Oğlum bak göstermeyin kimseye chat.
Aramızda. Şş, aramızda ha. Hani sen ya. Dur Hacıko. Nerede?
Bir gülüşün bile yeterdi bana. Ben geldim sana ama en geldi zaman.
Yavaş yavaş spoiler spoiler gidiyorum. Bugünlükte bunu gösterdim. Bugünlükte şurayı gösterdim.
Kapandı.
Açılık kapanıyor, açılık
Gitti.
<laughs> F5
Kemal
kapanıyor, açılık kapanıyor.
attım kapanıyor.
Restream'den mi verdin? Restream'den mi verdin yayını?
Tam gitti şu an.
Bazen Restream'in... Alo.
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 Geldi.
Alo.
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 He tamam geldi oğlum, geldi.
Alo.
Alo.
Refresh, refresh, F5.
Böyle olmadı. Kapat bir daha aç.
Alo.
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 Neyi kapatayım bir daha açayım ya?
Alo.
Alo.
Yayı 720-60 diyor kanka bende şu an.
Alo.
Dur bir F5 diyeyim bakayım.
Kemal kapatma, kapatma. O, bozuldu herhalde.
Dur dur gelecek gelecek.
Gelecek gelecek oğlum.
Alo.
Gelecek gibi kanka, aynen gelecek gibi.
Yo gelecek o, düzeliyor.
Oğlum 30'da 36'ya çıktı bu.
Benim kanalda niye böyle oluyor ya?
Kanka o bende de oluyor. Değişik bir hata gibi bir şey ya o.
Allah Allah.
Yo anasını sikiyor 30k 35k izleniyor amına koyayım.
Cinox.
Oğlum tamam da olmuyor.
Kuzi baba amına koyayım seni.
La bana bak hele.
Bağ değil bağın bağın.
Cigerciye gideceğiz.
Bağın bak.
Cigerciye gideceğiz.
Kebapçı lo kebapçı ica ciğerci.
Gidecek gidecek ya.
Tamam tamam şöyle çıtırından bak.
Bağın bak.
Çıtırından bir göstereyim tamam.
Ha ha.
Siz geliyorsunuz mu lan harbiden İstanbul'a?
Korona var, nereye gidiyorsun götlek?
<laughs>
<laughs>
Ya tamam, sen daha başlamadan kovuldun o zaman.
Tamam tamam. Çıtırından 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 gel çıtırından.
Tamam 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 tamam. Dri.
Dri.
Ri.
Kimi aradın amına koyayım?
Tamam çıtırından.
Oğlum artık sosyal sorumluluk sahibiyim lan Cinox.
Ailemize hayırlı olsun. Çıtırdan tamam. Dri.
Bu ne oğlum? Nimeti söyleyen Didomido gibi arabanın sadece bir yüzünü attın.
Oy.
Ne de M5 diyor lan. <laughs> Çıldıracağım ya.
Oğlum o M değildi W'ydu.
Biri de şey demiş oğlum, orospu çocuklar bu M3 3 çizgi var görmüyorsunuz mu demiş. Tövbe yarabbim ya.
Ona öyle öyle değil mi o?
Ulan kendim diyorum değil değil.
Mi
G30 G30 5 Allah Allah. 5 5.
Migros.
G serisi Mercedes'in değil mi?
<laughs>
Salaksın sen Cyber ya.
O şey o faturayı gösterme.
Doğru diyor lan.
Ulan fatura falan almadım ben ha, fişini falan.
5 5 Kemal o 5.
O nereden alıyor fişini?
Nasıl lan fatura fişini almadın?
Fişini alıyor muyduk lan, ben onu almadım ki. Ben daha ödemedim ki. Ben kesin ödeyemem, bu arabayı elimden alırlar ha kredi. <laughs> Ben bir ay bineyim alacaklar geri, bak gör. Tövbe yarabbi.
Kemal keşke bunu alaydın lan, attım bak sana.
Ben de sana özelden araba bakıyorum Kemal, birkaç tane model.
At bakayım.
Ben baktım tam Kemal'in arabası.
Hani? Ya Allah aşkına şu arabanın bir siteye bak. Arabanın duruşu. Lan buna ben binemem binemem. Buna binsem de kalkamam, anladın mı yani? Düşünsene bizim bu Jirox'ta benim şundan bir kalkış düşünsenize şöyle.
Kötü ya bu.
Allah <laughs> falan diye. Götümüzü kaldıramıyoruz düşünme.
Bu benim arabayla aynı bu arada.
Siktir pok.
Ya bu da var ya ama. <laughs>
Hassiktir pezevenk.
Senin belanı sikeyim. Sırf beni sinir etmek için yapıyor ya.
Aynen aynen. Evet.
Kemal 530 X zirve mi? Ha X3.
X3.
5 5 20 G30
İdri.
X3.
X3.
<laughs>
Arkadaşlar niceleri niceleri inşallah sizlerin olsun diyorum.
Doğan Sala Çorkçi. Amin.
İnşallah hayallerinize, hayalinizdeki araba neyse, isteğiniz neyse 3'e 5'e bakmadan zamanı gelince alırsınız inşallah diyorum ya.
Amin inşallah.
Amin.
Toplu bir amin geçelim şuradan, belki var ya
Amin. Amin.
Amin.
30 bin kişi vallahi bir kabul oluyor, düşünsene 30 bin kişi de araba falan alıyormuş.
Dri.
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 Ondan sonra atmosfer delik deşik.
Ha ha. Ha. Ha.
At.
Bu nasıl bir duyardı amına koyayım bak.
Atmosfer delik.
Ben çevre adamım.
Yo bunun duyarı, yo bunun duyarı bize yapılır ya şimdi yani milyarlarca araba alındı. Hiçbir lafı geçmedi, sözü geçmedi. Şimdi Kemal Can Parlak bir tane biniyor ya şimdi. Ona bir duyar da geçer yani. Ben
Atmosferi
Amına koydum.
delerim, anladın mı?
deldiler.
Aynen o stratosferi şeyi de ben delerim yani.
<laughs>
Onu ben delmişimdir kesin.
Stratosfer ne amına koyayım?
Ozon tabakası değil mi ama?
Ya sen bilmiyorsun ki oğlum termosfer, stratosfer,
Stratosfer ne? Termo. Wow.
Oho.
termosfer,
Bunun işi gücü stat olmuş, istatistik olmuş.
Oo.
Ben baba ben matematik okuyorum ben.
<laughs>
<laughs>
Ben matematik okuyorum, benim alakam yok.
mezosfer. <laughs> Yok çaydanlık IQ ya.
Abi yapmayın artık, yapmayın ya.
Be.
Oğlum ben atmosferik kullanıyorum ondan dolayı.
Ya ozon tabakası o.
Bir zarar gelmesin diye atmosferik şey kullanıyorum ben. Motor.
İyice atmosferik amına.
Dünyanın en soğuk... <laughs> Biz bir Cahil Cüheyla'yı özlemişiz ha, onu fark ettiniz mi?
Oğlum bu araba at, o zaman Şahin atmosfer anasını siker amına koyayım. Bari kalkmıyor.
Hayır.
Baba ya ne diyorsun ya?
Şahin öyle değil o. Ferit'inki yok arkadaşlar.
Ya o
Ferit'inki atmosferit.
<laughs>
Onun zararı yok, atmosferit o.
Ulan var ya mizaj dönüyor yine yayınlarda. <laughs> Mizaha yön veriyoruz yine.
Yine mizaj.
<laughs> Hemen adama laf atmayın şurada.
SV kadim dostu J.
Sıçı. <laughs> Şimdi Perşembe Cyber ve Kuzi İstanbul'a mı geliyor? Aynen. O bir şey diyeyim mi size?
Kemal abi.
Cyber Kuzi, biz bunun haberini verdik ya. Yemin ediyorum sizi görmek için insanlar şimdi tipinizi falan da bilmiyor. Sırf ifşa için ya şeye gelirlerse havalimanına.
3 tane var, hangisine gelecekler?
Otobüste gelin.
Ben otobüsle geliyorum oğlum.
Sabiha'ya ineceksiniz oğlum.
Söyle söyle.
Gelin baba selamlaşırız iki muhabbet. Ama bak bir şey falan getirin de bir sürpriz olsun.
Ha tipini bilmiyor. Nasıl bulacak?
Ha?
Harbi tipini bilmiyoruz.
Cyber bir şey diyeceğim arkadaşlar bu arada.
Ben arkadaşlar siyah tişört üzerine ceket giyeceğim.
Cyber tanındığının farkında değil ha, onu da söyleyeyim yani. Gerçekten diyorum bak.
Üstünde de güvenlik mi yazacak?
Oğlum ben nasıl?
Üstünde de güvenlik mi?
<laughs>
Yok Sekiro yazacak.
Kuzi sen ne giyip geleceksin lan?
Ben ceket.